Dönüşe bak. Suya düşme. Of ya. Ben niye bir denemiyorum? Hayır, bir tur daha, tamam mı? Ama kontrol meraklısı bu da. Neyse. Olivia bu tavrından dolayı pişman olacak. Hem de nasıl. Aç mısın Olivia? Ha ha. Kurabiye kokusu aldım galiba. Aa! Üstümde mi o? Ay ay. Ha, böyle daha iyi. Skorunu öyle bir geçeceğim ki. Hadi. Bitmedi mi hala? Ha? Hiç saygısı yok. Sakin olsana. İçeri mi girmek istiyorsun? Kendin istedin. Bu ona gününü gösterir. Bu muhteşem olacak. İşte bitti. Nihayet. Git hadi. Ah, rahatladım. Ah, ah, ah. Ah, bu düşündüğüm şey mi? Ay, Olivia! Oh. Kahvaltı hazırlıyoruz demek. Bir sabah şakası için en uygun zaman. Şunu alayım. Aa, kaseyi çıkardığımı yemin edebilirim. Bayağı yorgun olmalıyım. Hadi bir daha yapalım. Hah! Neler oluyor? Kaseler yürümeye mi başladı? Ha, şimdi ne olduğunu anladım. Bu oyunu iki kişi de oynayabilir ama. Ellerini doldurmaya hazır ol Olivia. Şaka kurbanı şaka yapınca ne olacağını gör bakalım. Oo, şelalesi. Bunun olacağını fark etmedin değil mi Olivia? Bundan sonra kesinlikle yıkanman gerekecek.
Ay, ürkütücü görünüyorsun canım. Hey, rüzgarı hissediyor musun? Şu unların nasıl savrulduğuna bak. Alışveriş listesine un ekleseniz iyi olur. Hey, şu bozukluklara bak. Yazı mı tura mı gelecek? Hadi önce biraz oynayalım. Ne dersin? Parayı huniye düşürebilir misin? Vay, bayağı iyiydi. Sen neden denemiyorsun Olivia? Ellerini kullanmak yok. Çabuk, hazır bakmıyorken. Ay, Olivia altını ıslattı. Daha doğrusu bunu onun yerine Hannah yaptı. Kokuya bakılırsa keklerim hazır gibi. Hmm. Evet, kesinlikle hazırlar. En iyisi biraz soğumaya bırakayım. Uh-oh, mutfakta pusu kurmuş biri var. Evet, işte budur. Acaba Liv bunların gittiğini fark eder mi? Hey Hannah, biraz yavaş ol. Ne? Olivia'ya bir tane bıraktım ya işte. Ama bir daha düşününce. Şaka mı bu? Kim böyle bir şey yapar ki? İşte hırsız hanımlar beyler. Acaba bunun için bir iştahı kaldı mı? Yumurtalar küçük keklere çok benzetilebilir. Özellikle de krem şantiye boğulurlarsa. Süs şekerlerini unutma. Hannah, pastacılığımı sevdiğin için bu küçük keki sana yaptım. Ay, evet, çiğ yumurtadan kocaman bir ısırık aldın. Bu sana ders olsun. Ay.
Ah ya, eskiden ne güzel kızlar gecesi yapardık. Bütün gece uyanık kalıp birbirimize en gizli sırlarımızı anlatırdık. Ve ünlü olma hayalleri kurardık. Ama o günler çok eskide kaldı. Hey Olivia! Kızlar gecesini kaçırıyorsun. En azından akıllı telefonum beni oyalıyor. Şuna bak. Ah, boş ver. Bakalım uykusu daha nelere dayanacak. Saçıyla korkutsam mesela. Huzurlu uykusu kabusa dönüşecek. Ha? Saçımı mı kestin sen? İnanamıyorum. Olivia, saçın yerli yerinde. Patlamış mısır. O kadar havamda değilim ki. Ortalık sakin mi? Hadi şaka yapayım. O da neydi? Ah! Bir sihirbazlık numarası görmek ister misin? Bu parayı görüyor musun? Onu suya batırıp alnıma yapıştırıyorum. Ve kaseye atabiliyorum. Şimdi sen dene. İşte para. Kaçırdım. Hadi tekrar dene. Hazır mısın? Ha? Niye böyle yapıştı bu? Ay! Çıkacak mı ya? Bunu mu arıyordun? Baş ağrısı ilacına ihtiyacım var. Bakalım Hena buna kanacak mı? Olivia bana niye mesaj atıyor ki? Hadi gel. Duvara dön ve dizlerinin üstünde dur.
Düşen telefonu alnınla yakala. Hazır. Başla. Boş yere kafanı duvara vurdun. Ah, Hena? Numaran biraz fazla ileri gitti Olivia. Of ya. Hayatta mısın Hena? Bunu anlamanın tek yolu var. Hayattaymış. Kaç şimdi. Bu şakaları eğlenceli buldun mu? Arkadaşlarından bazılarına neden bunlarla meydan okumayasın? Bunun gibi daha fazla harika video için one two three go YouTube Challenge kanalına abone olmayı unutma.